Son kulaklarımı kapa.
Niye kapatıyorsun?
Birinci hareketi kapat. Gözümü kapat ve aç. <gasps> Gördüm.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Yanımda Eylül var.
<laughs> Normal mi oynayacağım? Normal oyna bence.
Evet. Arkadaşlar bu arada Granny size söylemiştim bir tane videoda. Ben gene Granny oynayacağım.
Bence normal oyna. Ben Granny'yi merak ettim çünkü barbi Granny bu. Bu seferki barbi Granny işte. Yanlış söyledim.
Başlıyor.
Başlıyor. Birinci gün.
Birinci gün.
Birinci.
Aynen nasıl söyledik.
<laughs> Vay canına, çok güzel vallahi, çok güzelmiş.
Pes pembe ev arkadaşlar.
Evet, çok güzel.
Aa, baksanıza. Poster koymuş.
Sakın vazoyu indirme. Ay, bu arada orada hani pembe tablo var ya Beren.
Ne?
İşte orası yapımcının tablosu, o yapımcı. Sakın vazoyu devirme sakın.
Bekle. Çok korkuyorum arkadaşlar.
Açsana, merak ettim.
Gelecek. Gelecek diye korkuyorum ya. Bekle. Bunu ittireyim mi?
Hayır, sakın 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 sakın.
İttirdim. Kapatma.
Bakın Gray geldi arkadaşlar, gördüm.
Geldi. Gördünüz mü?
Pes pembe. Çok güzel. Ay.
Şimdi gitmesini bekliyorum.
Gitmesini bekle. Vay canına, çok güzel.
Deliklerden görebiliyoruz sadece.
Arkadaşlar dur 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 Beren.
Eğileyim. Kalktım. Çıkıyorum.
Kapı açık arkadaşlar.
Çıkayım mı?
Herhalde kapı açık, evet. Çık.
Çıkmak istemiyorum.
Evet ama zaten dışarıda yani üst kata çıksa da biz rahat. Çık Beren, çık çık.
Çıkmak istemiyorum. Çıkacağım.
Çıkacağım. Bak şu an kalbim yavaş atıyor.
Sen ne söylüyorsun?
<laughs> Sakın hızlandırma. Gördü. Vay vay.
Nasıl yaptı? Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Bizi gördü gördü gördü. İkinci günde.
Ben size demiştim ya. Birinci videomda dolaptan vurdu dedim beni görünce.
Çok şey. Yani ben oynasam ne yapardım söyleyeyim mi?
Gene oldu. Evet arkadaşlar başladık.
Evet, devam ediyoruz.
Bu ne?
O ne ya? Çok değişik bir şey. Bir şey yazıyor ama.
Ready.
Bir şey. Ses geldi.
Duydunuz mu?
Ses geldi.
Arkadaşlar kapıyı açıyorum.
Son kulaklarımı kapa.
Niye kapatıyorsun?
Birinci hareketi kapat. Gözümü kapat ve aç. <gasps> Gördüm. Ay.
Ya. Ya. Mi bak. Hemencecik çıkma, azıcık odada bekle. Ağlayacak.
Ne yapacağız? Ne ağlayacağım ya? <laughs>
Ne yapalım?
Ses çıkartmak istiyorum. Ama Granny varken çıkartamıyorum.
Granny'siz oynasaydık ya.
Şu bunu öttürebilsek keşke. Granny'siz amacı kalmaz. Ama oynuyoruz işte öyle.
Bir de şey diyeceğim. Şuraya bak, bassana azıcık. Şuraya.
Nereye? Buraya.
Bir dakika. Orada şey Granny'siz var mı ki?
Allah, bu ne ya? <laughs> Biraz değişik.
<laughs> Değişik yaptık. Tamam.
Böyle iyiyim.
Tamam. Çok korkuyorum.
Açıyorum kapıyı. Açayım mı?
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> İnşallah Granny çıkmaz. Amin.
Bağlar ediyor hatta el.
Bakmıyorsun. Çıkmadı. <gasps> Eve bakın. Eve bak, çok güzel. Ben burada yaşamak isterdim yani. Sen?
Tabii ki de. Ama siyahlıklar da var.
Olsun, böyle moda çok güzel. Oraya atlama.
Bu da
Ses çıkarsana.
ses gel.
Ses çıkar.
Önümüzden geçti.
<gasps> Tam çıkarken. Çıkarsana. Ses çıkar.
Önümüzden geçti.
<gasps> Tam çıkarken.
Önümüzden geçti.
Arkadaşlar bu sefer gerçekten diyorum ki bu sefer evden kaçacağız.
Bir şey düşürdü, gördünüz mü? Bir şey düşürdü.
Arkadaşlar evet.
Bir şey düşürdü.
Arkadaşlar evden kaçacağız yani. Israrcıyız.
İnşallah kaçabiliriz.
Ama Granny'nin tipi çok çok şey, elbisesi çok güzel ama tipi de gerçekten çirkin.
Korkmuyorum. Gideyim yanına. Ay!
Çirkin bile korkunç.
Gördün beni. Aşağı iniyorum.
İnme, inme.
Ya buraya göre bir saattir bakıyor. Kapan koydu.
Evet, kapan koy arkadaşlar, kapan.
Ay biz kapan basmayacağız. Kapan basarsak sürekli orada kalıyoruz arkadaşlar. Ben denedim bir kere.
Arkadaşlar orada kalacağız. Böyle kırmızı işte yuvarlak dolana kadar orada duracağız. O zaman Granny de ses duyacak.
Eylül hatırladın mı?
Yakalanacağız. Ha? Evet, hatırladım.
Burayı açmıştık.
Hatırladım.
Örümcek bizi öldürmüştü arkadaşlar orada.
Evet, orayı bulalım mı? Belki bu sefer örümceği hem siz de örümceği görmüş olursunuz.
Bu ne?
Belki Beren göstermiş olabilir. Orası tuvalet.
Tuvalete atlayacağım. Ama ses çıkartmış oluruz, bize öldürür.
Orada dolap var ama çabuk saklanamazsın. Bizden daha hızlı yürüyor arkadaşlar. Düşünün. Koşuyor bile bizden daha hızlı arkadaşlar.
Nasıl bizden? Biz daha hızlıyız ama öldürüyor bizi.
Evet, hızlı koşabiliyordu. Arkadaşlar ama şu evin güzelliğine bakın.
<gasps> Gördü seni. Saklan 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 saklan. Ben bakmıyorum. Beren ne yapıyorsun sen?
Kutuya saklandım.
Ondan önce gel ben, ondan önce.
Kutuya saklandım arkadaşlar.
Birazcık bekle Beren.
Birazcık elimde biraz beklememiz lazım. Belki gelecek.
Evet, yürüyerek yavaş geliyor arkadaşlar ama koştuğunda fırtına gibi geliyor.
Koşamıyor.
Evet.
Koşamıyor ama bizi vuruyor genelde bazen.
Evet ama hızlı yürüyor. Evet yani hızlı yürüyor. Zaten sopası uzun. Bizden kolu uzun yani. Yani çocuk da değiliz ama işte sopası çok uzun. Beyzbol sopası bir de. Şaka şaka, beyzbol sopası değil. Sopa işte.
Bir sopa işte. Sopayla vuruyor arkadaşlar ya. Bari eliyle vursun, ölmeyiz.
Aynen Aynen arkadaşlar, en azından bıçak yok elinde.
Arkadaşlar burayı geçersek düşüyoruz.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki ayıcık var. Beren ayıcığı alsana. Ayıcık.
Aşağıda o.
Olsun aşağı in. Ben sonsuza dek burada mı kalacağım? <laughs> Sonsuza dek orada kalmaz.
Allah'ım tam kapının önüne ayı diyorum. <laughs> Kapan konmuş.
<laughs> Ay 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 ay. Ay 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 dedim.
Çıkıyorum.
Şuralarda bir
Kapana kaptırdım kendimi ya.
geliyor ve pa ta ça Beren'i vuruyor.
Yapacağız. <laughs> Beni vuruyorum.
<laughs>
Şunu vurmuyormuş.
Arkadaşlar Beren'i vuruyor. Yahu Beren başladıktan sonra hemencecik şey yaptın ya. Sandığa git, sandığa sandığa sandığa. Geliyor Beren. Ya aferin sana, dördüncü gündeyiz.
Şunu bassın ya.
Böyle yaptım mesela.
<laughs>
<laughs>
Öbür dışarıya çıkamadık mesela.
Dördüncü gündeyiz. Dördüncü günde miyiz biz? Dördüncü günde miyiz?
5 veya 4. Ne oldu ya? Neyse.
İn aşağıya. Allah'ım ya.
İndik en sonunda ya.
İndik en sonunda, indik. Bahçeye çıksana bir. Bahçeyi merak ettim. Arkadaşlar çok güzel.
Bahçedeyiz şu an.
Arkadaşlar bahçe de çok güzel. Pembiş pembiş yani. Tam benim tarzım. İnşallah ev anahtarı ondandır. Beren Granny geliyor. Oraya inseydin. Ya.
Son günde ki.
Arkadaşlar.
Bugünlük bu kadar.
Evet.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.